Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugün sizlerle Apple Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Burak, Samir, Berkay var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar neden Apple Survival diye sorarsanız başlangıçta hepimize beşer tane elma verdim. Öyle. Sade Survival çok klasik geldiği için o yüzden ben de Apple Survival koyayım dedim. Şimdi herkes ben
Odun benim.
tamam odun time set çekelim. Time set day.
Çektim.
Tamam gençler, bu arada bundan önce bir tane video çektik ama Action kaydetmediği için tekrardan başladık. Şimdi ben de o zaman taş kasayım.
Ben Samir'le takılacağım.
Bana taş balta yap. Bana 3 tane taş atar mısın kastıktan sonra?
Tamam.
Samir gelsene şey bulak. Koyun bulak.
Lan video dışı gülmekten gözlerim hep doldu la.
Bir şey söyleyeceğim de ben şimdi biz bütün koyunları kestik.
Berkay, Berkay, Berkay.
Berkay sen sus.
Ben sana geçen dedim ki bırak hayvanları. Bıraksaydım şimdi böyle olmayacaktı.
İşte.
Ya ne bırak hayvanları git avcı olun, avcı ne hayvanları keser kes.
Ben sana dedim ki bırak hayvanları, hayvan çiftliği yaparız dedim.
Oduncu benim, oduncu benim.
Koyun kalmadı ki ortada, artık ne yapacağım?
Git oradan ta uzaklara git.
Tamam gidiyorum ben.
Hadi dümdüz git. Daha fazla al, dur bir dakika. Şöyle.
Ben bütün yapılarımı yedim zaten.
Daha fazla Apple Survival için de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen de git yemek ara.
Samir gel bana TP at. Beraber yemek bulak.
Oradan niye kazıyorsun ki? Şuradan kazsana.
Can sıkıntısı.
Aa Samir gel.
Bir.
Al çık.
Vardı benim blok.
Şu an.
Al. Aa, iki tane varmış pardon. Bir tane daha kasıyor. Al. Gel al.
Samir de vallahi hepsini götürüyor bütün şeyleri.
Attım.
Oha biz maden bulduk Samir'le.
Ben şu Skype'ı...
Samir baksana, Samir neredesin?
Ya daha ilk bölümden madene girmeyin be.
Bir sus be.
Bir ilk bölümden madene girmeyin.
Aha, Apple buldum.
Şu yemeği yiyeyim mi? Yiyeyim. Bu arada arkadaşlar Burak ve Burak'ın kanalına kardeş kanallarda bulabilirsiniz. Samir'in sesi gelmiyor çünkü mikrofonu yokmuş.
Berkay'ın eski bir videosu var.
<laughs> Berkay'ın eski...
Hayır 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 hayır. Allah çarpsın. Onu sadece size at.
Buse edit'i ben yapayım mı?
Tamam yaparsın.
Aha tamam.
Allah çarpsın konuşmam bak.
<laughs>
Bırak Allah çarpsın konuşacağım bak.
Gençler, Berkay'ın eskiden bir tane videosu var. Sesi daha çok ince.
Onu koyacağım.
Hayır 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 hayır.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. <laughs> Ay, çok efsane bir ses arkadaşlar ya.
Ay.
O ses Berkay.
Berkay şimdiden <laughs> rezil oldu.
Bir saniye ben game mode'a girdim şeyim bir de.
Ya niye giriyorsun game mode'a?
Kill çekmek istemiyorum şimdi baştan buraya gelmek. Bir tane et aldım şimdi.
Berkay rezil olacak.
Gençler bu bir tane etin bedelini diğer bölümlerde Berkay'a ödeteceğiz.
Ne alaka? Ne yapayım?
Ceza. Sen nasıl game mode'a geçersin?
Burada admin var.
Evet. Burada admin var şimdi. Ayık.
Buse admin, ben kurucu.
Bak bak.
Bir dakika, Samir şu an kayboldu. Samir neredesin?
Ben de fakir. Fakir Samir.
Şunu hiç unutmayacağım bir dakika.
Fakir Samir. Ne vereyim ablama? Ne vereyim?
<laughs> Ne vereyim abi?
Ne vereyim ablama?
Aha. Samir gel, domuz buldum gel.
Domuzcu mu? Şimdi cool.
Aha koyun var. Vallahi koyun sürüsü buldum.
Tamam. Tamam.
Gel buraya. Samir aban şunlara Samir. Oo set şey yapmış. Samir gel şunları da kes.
Mübarek çocuğum şey yaptı. Samir gel şunu kes. Samir gel şunu.
Ya ne böyle kılıcı var?
Evet. Benim işim bitti.
Samir kaç tane var sende? Bende bir tane var yün.
Ben de gençler birazcık açılayım. Şöyle.
3 tane var. 4. Tamam.
Burak sen odun toplayıp ev yap. Bir tane küçük kulübe yap yeter. Bu ne, her tarafta crafting var abi, ne yaptınız?
Oha, oha, 12 tane şey lazımdı ya.
Tavukları kes. Ne?
Yün.
Evet. Samir olmasaydı 9 tane lazımdı. Evet Samir. <laughs> Samir left the game. Tamam şaka yaptım ya.
Samir Gaming is diyemedim.
Ben Samir'e dedim ki eğer Samir olmasaydı 9 tane gün olacaktı. Samir terk etti. Tavşan eti.
Bir şey söyleyeceğim de benim karnım çok acıkıyor ya. Bekle ben barımı doldurayım.
Bu arada normal.
Karın mı?
<laughs>
Şey barımı dolduracağım. Bekle ya, yemek alıyorum kendime. Apple alıyorum.
Ya bak.
Ha 16 tane apple alayım, gebereceğim.
Ya alma ya, alma.
Kill çekmek istemiyorum boşuna.
Ya bana ne, ben de domuz buldum bu arada. Ya o pişmiş etleri pişmemiş etleri pişir Allah'ım ya.
Bir dakika bir susun be.
Sanki game of serisi.
Burada şey mi var? Bize kazma falan mı var? Burada hiç ağaç bile yok gerçekten.
Yap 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 yap.
Yok ki ağaç yok.
Vallahi bir daha game mode açarsam banlayacağım.
Bir sus bir dakika.
Ay birincisinde bir şey demedi ki, ikincisinde de alıyor ya. Allah'ım ya.
Hiç. Ya Allah çarpsın. Sıkılacak Allah çarpsın. Kapat. Kapat Allah çarpsın konuşuyorum.
Ya Berk, ay Burak kapat. Bal kabağı buldum lan. Berk, Burak kapat.
Burak kapat şu videoyu. Söylemez olaydım Burak.
Aynen. Çocuk söylediğine pişman oldu.
<laughs> Aynen.
Burak niye konuşmuyorsun?
Şu videoyu izliyor kesin.
Bu arada umarım videoyu kaydediyordur. Bende 18 tane domuz eti var.
Bilmiyorum, bizde Samir kesiyor her şeyi. Ben takılıyorum öyle.
Birazcık hem yolda giderken odun da alayım. Hop. Bu arada arkadaşlar Timber Mod'un pluginini yükledim. O yüzden Timber Mod da var yani. Ya konuşsanız abi hepsi mal mal bakıyor ya. Konuşun.
Ne bakmıyoruz ki.
Konuş.
Konuşuyorum şu an.
Konuşmuyorsun.
Ya ne yapıyorum ben? Ne?
Berkay sizin orada ladin odunu var mı?
Ladin odunu. Kanka bizim burada hiç ağaç yok. Hayvan da yok. Sadece toprak, çimen, bir de çiçek.
Ben 20 tane domuz eti topladım.
İyi.
Aa köy, ay koyun koyun.
Bak Burak sen şimdi küçük bir kulübe yap, diğer bölümlerde düzeltirsin o evi.
Samir kes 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 kes, al şunu da kes. Dur bak, bunu ben kesiyorum, tamam.
Tavşan eti getiriyorum size. Tavşan eti.
İleridekini kes sen Samir. Bak ileride 2 tane 3 tane daha var.
Hop. Tavşan etlerimiz çok tazedir.
Tamam biz koyun şeyi bulduk biraz.
Konuşsana Burak.
4 tane.
Şu an ev yapıyorum. Odak.
Zaten videonun yarısı konuşun oldu. Evet.
O burada 4 tane varmış lan.
Ne var?
Kes kes kes, al onu kes Samir.
Darırım darırım. Şu 5 tane olsun birazcık. Şurada domuzlar var, onları al.
Berkay sen de şey kasma.
Ne?
Kum kum kum.
Şu an yemek kasıyoruz. Samir kaç tane var? Bende 6.
Kum kasayım mı Burak?
Olur.
Olur olur. Bal gibi olur. Olur olur.
Yünleri ver. Al.
Bu arada da burada pişsin arkadaşlar onlar. Ben de bir 64'lük yeter mi?
Ne?
Kum.
Var tabii.
12 tane tam oldu.
Ne?
32 tane yeter, 32 tane.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim, ilk bölümden TP var mı?
Var.
Var.
Tamam lan biz.
Ben sana neden diyorum ki game mode açma.
Abi flash da çok kötü oluyor.
Kill check son tekrardan sömürü tepe o. Aa kömür buldum. Kömür.
Bizim burada da var ya. Ev yaptığım yer.
Kömür, kömür, kömür.
Ben şeyin yanına geldim.
Burası bayağı bereketli çıktı ya. Güzel. Sevdim.
Şu şeker kamışları çok güzel oldu baksana.
Abi bir madene girsem mi acaba? Ama diğer bölümlerde gireriz arkadaşlar ya. Diğer bölümde minimap'i de yükleriz. Yüklerim yani ben. Samir. Trollcü Samir. Samir git kum kazsan gel şuraya. Samir. Samir. Al şunu. Bak aşağı düştü şansına.
Berkay vurma.
Ben de birazcık kömür keseyim.
Oğlum tıklarken yanlışlıkla vurdum. Şey nerede? Ocak nerede?
Ocak yok, yap bir zahmet.
Bende var ocak ama.
Taş yok, taş yok. Bende hiçbir şey yok. Yemek var sadece.
Şimdi tıkıl. Bende fırın var ama etler pişiyor. Hop.
İşte ben de et getireceğim.
21 tane kömürüm var.
O şeker kamışı buluydum, şunları ekeyim bari.
Kömür bulduğumuzda iyi oldu ya. Samir git kum kas, kum. Kum. Heh, aferin sana. Ben
Samir ablanın sözünü dinle.
evet, yoksa banlanırsın Samir. Ben de tamam şunu alayım. TP'leneyim şeye. TP şeyde. Kim furnace istiyordu?
Ya evin içine koy, bana da lazım.
Ben istiyorum şey koy.
Koydum evin içine. Kömür de koydum içine. Hop, tamam. Bu arada ses kayması yok, ben şey yaptım. Chest yok mu? Sandık.
Yok, yapacağım şimdi.
Tamam. Al şunları bırak.
Sana para mara yok Samir. Sen kölesin.
Hadi yap, yap. Sandık. Ay yoruldum lan. Uf.
Ana sıkıntı bastı, yoruldum.
Hava çok sıcak. Çekil şunları boşaltayım hop. 6 tane al şuraya. At at at. Chest'e ihtiyacınız olan bir şey varsa alın. Neyse.
Ben denizin tarafını full şeyle sardım.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İskeletler falan çıkmaya başlamış. Gençler bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır. Ben söyleyeceğim.
Şu kapıyı dışarıdan yapacağım. Varsa şekil.
Ben söyleyeceğim ha.
Ben koy.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bir şey.
Derhal burayı terk et.
Kapandım.
Neyse arkadaşlar, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.